İsmim Bilal Yorulmaz. Marmara Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi Temel Eğitim Bölümünde öğretim üyesiyim. Genellikle sinema ve din eğitimi, medya ve eğitim, değerler eğitimi alanlarında çalışmalar yapıyorum. Bu çalışmalardan biri de Erkam Yayınları tarafından yayınlanan Ailede Değerler Eğitimi kitabı. Değerler eğitimi en etkili bir şekilde ailede yapılır. Fakat anne babalar çoğunlukla bu konuda eksiklikler hissediyorlar. Temel konuları, temel ilkeleri bilmiyorlar. Bu kitapta biz bu eksikliği gidermeye çalıştık. Ailede Değerler Eğitimi kitabında şu soruların cevabını bulabileceksiniz. Değerler eğitimine ne zaman başlayalım? Değerler eğitimi yaparken hangi ilkelere dikkat etmemiz gerekiyor? Anne baba olarak birbirimizle nasıl bir uyum içerisinde olmamız gerekiyor? Ve medyanın zararlı etkilerine karşı neler yapabiliriz değerler eğitimi yaparken?